Yaşar abi, eskiler size nasıl anlattı? Sen bu Ovacık'a Ermeniler nasıl gelmiş? Burada ne kadar kalmış? Ne zaman ne kadar ikametgah etmiş? Bunları çıkarmaları nasıl olmuş?
Şimdi olay şöyle geçmiş. Aslında onlar Ovacık'a geleymiş, Ovacık bitermiş. Şimdi Ermeni duymuşlar burada ki, büyükler ki ovayı katliam yapıyor. <coughs> Ovayı katliam yapıyor ya. Burada nahiyede Hacali varmış. Nahiyenin müdürü Hacali. E, efendim Karakan'dan Sulka Hasan. <coughs> Bunlar da yani bu tarafın büyük e, yönetici adamları.
İleri gelen insanlardan.
İleri gelen insanın mesela e, şey e, Hacali Ovacık'ın bütün lideri yani hem de karakol müdürü sözü geçen bir adam yani. Bir de <coughs> Ağa Çavuş varmış, o da bizim köy, köylü de yani bizim kendi kabilemiz de Karakala köyünden de o karakol komutanıymış o zaman.
Kara Kara köyünden. He.
Karakolda Üskülise'de karakol komutanlığı yapıyor.
Yani sözü geçen insanlardan.
Karakol komutanı yani şu anda karakol komutanı ne? Mesela Kıdem <laughs> Başçavuş veya <coughs> o da o gün üstü <coughs> orada karakol komutanı. <coughs> Allah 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 niye ettik bana? Bunlar Ovacık'ı topluyorlar. Nerede ileri gelen adamlar var ise mesela bazı yerlerdeki adamlar kendi dedelerini methedirler de. Diyelim ki Genişköy'den efendim sana söyleyeyim Kürt Çamı, işte efendim sana söyleyeyim filan yerden bile önemli <coughs> adamlar Karakan'dan Suluk Hasan, işte Ovacık'tan Hacali, işte efendim karakol komutanı Ağa Çavuş.
Karakan'dan Sülük Hasan.
Derken bunlar <coughs> o karakol komutanı ya bu sefer köyleri atı binir, köylerden adam topluyor.
Vesayet yok tabi o zaman.
Tabi o zaman vesayet yok, adam topluyor. Hesap et ki <coughs> orada Çırıklı'nın bir tane bu Mevlüt var ya, <coughs> bu alışveriş edir ya, onun babasının kardeşi orada şehit olmuş bir tane.
He.
<coughs> Şimdi bunlar tam Gordin'in boğazını kesirler. Gordin'in boğazını kesirler.
Buradan dediğin şu Karakaya Dağı değiller, bura mı?
Ta Karakaday'ın yeni köyden o yana aşırsan Gordin'in boğazı.
Tamam. Ha, Karakaya Dağı var orada.
Gord, Gordon mu Norşin mi?
Norşin, <coughs> Norşin'in boğazı, Norşin'in. Gordin boğazı değiller de Norşin'den bu yana gelenle bu yeni köyden o yana giden yolun orada bir boğaz varmış, orasına Gordin'in boğazı diyorlar.
Norşin'in sınırında yani.
<coughs>
O da küçük ya.
Zaten Norşin'den şey sınır.
Allah Allah.
Yeniköy.
Şimdi bu <coughs> bu gördüğünün boğazda duruyorlar. <coughs> Buradan gelen Ermeni'yi geri döndürürler. Yani silahlarla, mermiyle çarpışırlar, geri döndürürler.
Ovacık tarafını aşamıyorlar. Onlar kesiyor orayı.
Aş, <coughs> aşamıyorlar. Bu <clears throat> bizim köyden Molla Vehbi var. Şimdi e, Nevzat Emi var ya.
Evet.
O Molla Vehbi de onların içinde. Böyle toplanırlar. Diyorlar ki ulan Molla Vehbi, içimizde en uyanık sensen. Bu hile yolları sen bizden daha iyi bilirsen. Duymuşlar ki <coughs> Kara Halit Paşa efendim seni söyleyeyim Kandilli'de <coughs> Allah Allah Allah.
Su iç, bir su iç.
Oradan bir su getir ya.
Yok işimden buraya. <coughs> Duymuşlar ki asker Kandilli'ye gelmiş. Askerden nereden de İstanbul'dan gelir.
Oradan görevlendirmişler.
Oradan gelir asker yorulmuş, efendim perişan olmuş.
Yaya gelir tabi o zaman. Ne oluyor?
Yaya, ayak zızma <clears throat> o günkü şartlarla. Bu aşınca Ali Çavuş var ya, Ali Çavuş'un babası da elimde de o askerlerin içinde. O da onlarla beraber gelir.
Hmm.
Bu Molla Vehbi gidiyor. <clears throat> Gidiyor ki efendim sana söyleyeyim asker Kandilli'de çadır kurmuş. Herkes istirahatta böyle. Bunu koymuyor efendim sana söyleyeyim. Nöbetçiler bunu koymak istemiyorlar. Diyor ki efendim Kara Halit Paşa nerede değiller. Diyor ki emi diyorlar istirahat zamanı biz şey demeyiz. Bu da çadırın içinde kahve elinde içir. <clears throat> Bu Molla Vehbi de o zaman buralarda çok muhtarlık yapmış. <clears throat> Askerlik yaptığı yok ama <clears throat> muhtarlık da yaptığı eskiden muhtarı ya değirmancı, imamı askere göndermezmişler.
Ha, görevi var diye köyde.
Görev var diye göndermezmiş. Bu da onların içinde ya şimdi bu Molla Vehbi gidiyor, gidiyor bakır ki nöbetçiyle tartışır. Koyarsan koymam diye Kara Halit Paşa görür bunları. Gör,
Zebeze, zebeze eskiden beri uyanık.
gördüğü gibi efendim sana söyleyeyim. Ne var diye. Nasıl ki efendim kahve elinde şey içtiğini görünce yani şey Molla Vehbi diyor ki hay ağam ağama bak diyor, ova bütün kılıçtan geçindi.
Seni zevken bak.
<clears throat> Senin zevken bak kahve içirsen elinde. Ya baba ne diyorsan diyor, gel diyor. Halit Paşa bunu çağırır.
Paşaya deyir, hə, qəhvə içirsən deyir.
<clears throat> He. Kahve içirsen bu sefer efendim öyle deyince <clears throat> bu Halit Paşa da çok sert adam. Öyle şey bey değil. Diyor baba hele gel diyor.
Durum nedir? Diyor ki böyle böyle. Diyor o kılıçtan efendim sana söyleyeyim geç. Bizim cephanamız da diyor kalmadı, elimizde mermi bitti. Neredeyse eğer aşarsa Ermeni'yi daha zapt edemez. Şimdiki ovaliler <clears throat> bizim bunlara çok kızarmışlar. Kim niye az oraya geleydi bizi bu kadar efendim sana söyleyeyim kırmazdılar. Oysa ki zaten kıra kıra gidiyor. Aşağıda olsaydı.
Oysa ovada adam kalmamış belki de.
Ha, o da kalmamıştır. Şimdi onlar da anlatacak. Bunlar <clears throat> diyor ki bize cephane kavuştur. Böylece böyle buna bir katır yük verir, iki tane de jandarma verir. O günkü askerlerin içinde jandarma mı asker. Verir diyor ki siz buradan ordunun boğazından sabahta efendim Norşin'de birleşecek. Sabah gecesi şu saatte birleşecek ona göre. Bu cephanayı <clears throat> alır götürür. Götürür ki Hacalı'da da Sulkasan'da da milletin elinde bir tane efendim sana söyleyeyim mermi oldu mu Sulkasan çok nişancıymış. Adamın başına hesap et ki yumurtayı vurulmuş, öyle nişancı. Buna kavuşturuyorlar. Yani bir tane mermi, mermi olmasın diye
Mermi zayi olmasın yani. He, boşa atılmaz.
Mermi azaldığından
ki ona veriyor.
Hmm.
Yani şimdi burada sebepler bunlar değiller. Yani bunlarda da oturup toplanmışlar ama işte bir de bir efendim sana söyleyeyim, burada adamlar ama bu arada bir kahraman dayı kardeş, doğruya doğruya gelir ya dayanamıyor. Sulka'da diyor ki ola dur. <coughs> Oradan Sulka diyor ki ola durun, ellemeyin iyi bir atı var, atı elinden alak. Ermeni ata binmiş, milleti katmış önüne kesip. İşte bu kahraman dayının kardeşi dayanamıyor, atlıyor. Atladığı gibi kafir <clears throat> Orada nasıl ateşi koymasıyla Kahraman dayının kardeşi orada şehit olmuş.
Ha, şehit verdiler var.
Orada şehit verirler.
Hmm.
Şimdi o atlamış, dayanamamış milleti kese kese gelir ya.
He.
O oradan cesur gelmiş ki bunu vurmuş. Ağa Sulka buna dayanamamış, bir mermi de buna koymasıyla o attan aşağı düşür, at kaçır. Ermeni'nin atı kaçır. Cephanı kavuşur, bunlar tam verdiği saatte bunlar Norşin'in boğazına hücum edirler. Da cephana gelmiş ki silah var ya, bunları geniş aşağı püskürdürler Ermeni'yi.
Paşa da oradan gelir, he?
Paşa da oradan gelin Norşin'e birleşirler.
Orada bir ikiler.
Bir bakırlar ki oraya girirler ki ne girecek? Yahu tandır başlarına bütün karıları efendim kazığıyla çakmışlar. Büyüklerini anlatmışlar. Yani gören der ki karı burada oturur. Ehram başına gelmiş.
Zaten erkekler ortada yok. Erkekleri öldürmüşler.
Ölçe merkezinde çocuk bile koymamışlar. Çocuk, çocuk. Çocukları böyle kesmişler. Hep bütün kazığa çakmışlar. Kazığını.
Avazada mıydı bir cami, camide yakmışlar ha?
Camda yakmışlar. O, o, o bütün böyle ele olmuş ki bir tütsü tütsü. Hiçbir şey kalmamış. Halit, <clears throat> Halit Paşa diyor ki, bakın diyor. Sulka kimdir? Çıksın. Molla Vehbi ismini vermiş ya. Efendim sana söyleyeyim, deyirler siz değil ki oradaki sizin çetel başlarınız kimdir? İşte Sulka, efendim Hacali, işte karakol komutanı Ağa Çavuş. Bunlar diyor ki bunların isimlerini say. Sulka kimdir? Deyir ben. Ağa Çavuş ne, kim? Efendim ben. Hacali kim? Ben. Böyle önemli adamları seçmiş. Orada yani burada belki isim bilmediğim isimler de vardır orada yani.
Hı.
Ama adamların anlattıklarını ben söyleyeceğim. Burada önemli adamları almış demiş gerisi geri gitsin geri. Herkes evine geçsin. Burada Ermeni önüne katırlar demir kapıya kadar sürürler. Orada işte Hazar e, şey Gölü'ne mi neydi? Hazar.
Belki o millet de yardım eder. Onlara ne geri döndürürler?
Onları asker var ya.
Kara suya, kara, kara su.
He.
Kara, Kara su mu yoksa efendim sana söyleyeyim Araz Nehri'ne mi? Yani demir kapıya kadar sürmüşler.
Oraya kadar sürüyorlar.
Demir kapı nerede olduğunu da bilmeyeceğim. Demir kapıya kadar sürmüşler bunlar. İşte Ermeni bizim yani bu Ovacık'a ayak bastırmamalarının sebebi bunlar olmuşlar, bu adamlar.
Üç dört kişi yani, he?
İlk, ilk iki üç kişi yani. Üç dört kişi yani işte ki efendim sana söyleyeyim çete bunlar oradaki bu ileri gelen köylerdeki çete kurmuşlar.
Ama ileri gelen kişiler toplamışlar. Becerikli.
Şimdi mesela bazı yerde değiller ki ya çete iki üç kişi değil yani. Aslında epey millet toplamışlar. Ama Lider olarak bunlar.
Evet.
Öncülüğü onlar yapmışlar.
Öncülük olarak bunlar. Ama işte mesela diyelim ki Sırrı'dan kim önemli filan adam, diyelim filan yerde kim önemli filan adam, bunlar tam yani adamlar yetişince akıl yani kesen bilgili adamları toplamışlar.
Hmm.
Yani böyle toplayarak Ermeni bizim bu topraklara sokmayan bu adamlar olmuşlar. Ben böyle duydum, bu şekilde bilirim işte. Daha gerisini Allah bilir.
Evet, Allah razı olsun.
Tamam.